Merhaba, ben Göknil Özkök Sezener. Beni klasik müzik bestecileri hakkında yazdığım kitaplarımdan tanıyorsunuzdur. Ben bir viyola sanatçısıyım. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı'nda viyola hocasıyım. Aynı zamanda Tekfen Filarmoni Orkestrası'nda çalıyorum. Oda müziği konserleri ve resitaller veriyorum. Bugün sizler için İKSV Alt Kat'la birlikte Paribu'nun desteğiyle çok güzel bir program hazırladık. Geçen yıl İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın düzenlediği, tam 47 yıldır düzenlenen İstanbul Müzik Festivali kapsamında bir kitap yayınladık. Kitabımızın ismi Fanfar, Müzikli Bir İstanbul Masalı. Kitabın hikayesini ben yazdım. Kıymet Ergöçen resimledi ve Burcu Ural Kopan editörlüğünü üstlendi. Ve tabii ki bu kitabın arkasında çalışan çok da büyük bir ekip vardı. Bugün bu programı hazırlarken kamera arkasındaki kızım Yaz Genç'e de teşekkür etmek istiyorum. Peki bu kitap bize ne anlatıyordu? Tabii ki İstanbul Festivali önceliğimizdi ve festivalde yer alan konser mekanları. Bu festival Haziran ayında İstanbul'da başlıyor ve İstanbul'un tarihi pek çok mekanında bize konserler izleme fırsatı sunuyor. Bizim de kitapta ki mekanlarımız Topkapı Sarayı'nın bahçesindeki Aya İrini, Galata Kulesi'nin ayakları dibindeki Galata Meydanı ve Kadıköy'deki Süreyya Operası. Kitaptaki karakterlerimiz Lale ve Sinan müziklerin efendisi eşliğinde uçan bir piyano klavyesinin üzerinde İstanbul'daki bu mekanları ziyaret ediyorlar ve buradaki müzisyenlerin provalarını izliyorlar. Biz de onlarla birlikte bu provaları izleme şansı buluyoruz kitapta. Şimdi biz bugün Lale ve Sinan'la birlikte değil ama benimle ve müzisyen arkadaşlarımla böyle bir gezintiye çıkacağız. Kitabımızda hikayesi geçen Topkapı Sarayı'nda seslendirilen eser Şehrazat'tı. Nikolay Rimsky-Korsakov'un geldi eseri Şehrazat, konusunu Binbir Gece Masallarından almış. Bunu Aya İrini'de çok büyük bir senfoni orkestrası seslendiriyordu. Daha doğrusu bunun provasını yapıyordu. Şimdi senfoni orkestrası nedir acaba? Senfoni orkestrası büyük bir müzik topluluğu. Çeşitli çalgı gruplarından oluşan bir topluluk. En önde yaylı çalgılar, arkada üflemeli çalgılar ve onların da arkasında vurmalı çalgıların yer aldığı bir müzik topluluğu ve büyük senfonik eserler seslendiriyor. Yaylı çalgılar, birinci kemanlar, ikinci kemanlar, viyolalar, violonseller ve kontrbaslar olarak diziliyorlar.
Ve arkalarında nefesliler iki grupta tahta üflemeliler ve bakır üflemeliler olarak oturuyorlar ve en arkada vurmalı sazlar oluyor. Bazı eserlerde arp, bazı eserlerde hatta piyano ve saksafon gibi değişik enstrümanlarda yer alabiliyor. Bu bestecinin isteğiyle ilgili bir şey. Ve burada Lale ile Sinan prova izliyorlardı. Şimdi prova yapmak ne demek? Orkestralar sahneye çıkmadan önce, konser vermeden önce bir prova sürecinden geçerler. Bu ne demektir? Bir orkestra sanatçısı, bu bir viyolacı, bir kemancı, bir flütçü ya da orkestradaki hangi enstrümanı çalıyorsanız önce provaya gelmeden kendi partinizi çalışmalısınız. Bir orkestra sanatçısının ilk olarak yapacağı şey kendi partisini çok iyi bir şekilde öğrenmek. Sonra eseri dinlemek, eseri öğrenmek ve o eserin içindeki diğer çalgı gruplarının da neler çaldığını bilmek, öğrenmek. Çünkü klasik müzik çok sesli bir müzik ve siz kendi partinizi çalarken orkestra şefi kadar diğer enstrümanların da neler çaldığına, hatta kendi grubunuzdaki diğer enstrümanların neler çaldığına çok hakim olmalı, dikkatli olmalısınız. Ve bu çalışmayı yaptıktan sonra orkestra şefi eşliğinde yapılan provaya geliyorsunuz. Ve burada şef eserin gerekliliklerini yerine getirecek şekilde orkestrayla prova yapıyor. Yani eserin hangi tempoda çalınacağı, eserin karakterine göre, bestecisinin stiline göre, hatta şefin kendi stiline göre, yorumuna göre uzun bir çalışma sürecinden geçiyor. Ve sonra kitapta genel prova yapıyordu orkestramız. Genel prova ise artık konserden önce yapılan son prova. Orkestralar genelde kendi çaldıkları mekanlarda pek konser verme fırsatı bulamıyorlar. Bir yerde çalışıp bir başka sahnede konser yapıyorlar. Hatta bazen turnelere çıkıp aynı programla birçok şehir, ülke gezebiliyorlar. Bu yüzden de her gittikleri sahne birbirinden farklı olduğu için orkestra konserden bir gün önce ya da konser günü gündüz o sahnede konser vereceği mekanda genel provasını yapıyor. Bunu neden yapıyor? Çünkü her zaman çalıştıkları mekanın akustiği çalacakları sahneyle aynı olmuyor. O orkestranın o mekanda nasıl tınladığı, sesin ne güçte duyulduğu ve hangi enstrümanın daha fazla çıkması gerektiği ya da hangi enstrümanın daha az duyulması gerektiğine orada karar veriliyor ve o salonun akustiğine göre orkestranın ses dengesi birazcık ayarlanıyor.
Şimdi biz bugün Şehrazat'tan bahsettik. Ünlü Rus besteci Rimsky-Korsakov'un Şehrazat'ının hikayesi ben size kısaca anlatacağım. Sonra da bu hikayenin içinde besteci hangi enstrümana, hangi karakteri vermiş, onların seslerini duyacağız. Şehrazat konusu Binbir Gece masallarından alıyor dedim. Prens Şehriyar'ın böyle kadınlarla ilgili bir derdi varmış. Onlara çok güvenemiyormuş. Belki çok sevilemeyeceğinden ya da ihanete uğrayacağından. Bu yüzden biraz acımasız bir plan yapmış ve evlendiği eşlerini ertesi gün hayatlarına son verilmesini emrediyormuş. Fakat en son Şehrazat'la evlendiğinde, evlendikleri günün akşamı Şehrazat Prens Şehriyar'a bir masal anlatmaya başlamış. Fakat masalı sabaha karşı öyle bir yerinde bırakıyormuş ki prens meraklanıp sonraki geceyi bekliyormuş. Böylelikle bu masal Binbir Gece sürmüş ve Binbir Gece'nin sonunda Prens Şehrazat'la evliliğini sürdürmeye karar vermiş ve bu acımasız plan da böylece son bulmuş olmuş. Korsakov burada Şehrazat'ı bize kemanla duyuruyor. Yani burada Şehrazat'ın anlattıklarını, anlattığı masalları biz orkestranın baş kemancısından dinliyoruz. Şimdi bugün bize kemanı Aysima Anik seslendirecek. Aysima, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı öğrencisi. Şimdi bize bu eserdeki Şehrazat'ın sololarından kısa kısa bir bölüm çalacak. Hadi Aysima, bizi Şehrazat'la tanıştır. Aysima'ya Dinledik ama ben bir de size viyolamı tanıtmak istedim. Çünkü şimdi kemanın sesini duydunuz. Ardından hemen viyolanın sesiyle iki enstrümanın arasındaki farktan kısacık bahsetmek istiyorum. Viyola boyut olarak tabii ki kemandan biraz daha büyük. Ses olarak da duyduğunuz gibi biraz daha kalın. Arşesi çok az da olsa büyük ki bu çok büyük fark yaratıyor. Keman gibi solistik bir çalgı değil çünkü çok çok zengin bir repertuarı yok. Ama Beethoven döneminde orkestrada ve oda müziğinde artık öne çıkmaya başlamış bir çalgı ve 20. yüzyılda artık solist olarak da sahnelerde daha sık görmeye başladığımız repertuarı zenginleşmeye başlamış bir çalgı. Şimdi nerede kalmıştık? Bilge Dede'de. Az önce bahsettim. Masalın bir yerinde artık bize masalı kısa da olsa Bilge Dede mırıldanmaya başlıyor. Bunu da bize fagot seslendiriyor. Fagot tahta üflemeli bir çalgı. Uzun bir gövdesi var tahtadan ve kamışlı bir çalgı. Kamışa üflenerek çalınıyor. Hatta o kamışı da fagotçular yapıyor bu arada. Kendileri yapıyorlar kamışları. Çalması evet zor bir enstrüman ama sesi çok değişik. Orkestrada çok özel yeri olan bir enstrüman. Bir orkestrada, bir senfoni orkestrasında en az 2 tane fagot oluyor. Bazı esere göre de kontrfagot yer alabiliyor. Şimdi bize Bilge Dede'yi çok sevgili arkadaşım Mert Kutluğ seslendirecek. Mert İstanbul Devlet Opera ve Balesi fagot sanatçısı. Aynı zamanda Tekfen Filarmoni Orkestrası'nda da yıllardır birlikte çalıyoruz. Evet Mert, şimdi seni dinliyoruz. Teşekkürler Mert. Az önce sizi viyolamla tanıştıracağım diye Aysima'ya teşekkür etmeyi unuttum. Şimdi ona da buradan teşekkür ediyorum. Teşekkürler Aysima. Masal sürer gider ama Korsakov'un zengin melodileri, armonileri bitmez. Şehrazat'la geçen her gece ve o gecedeki hikaye orkestranın içindeki çalgılarla gözlerimizin önüne serer masalı. Korsakov'un başarısı da buradadır. Yani koskoca bir masalı birçok enstrümanla bize sözsüz bir şekilde anlatmak. Müziğin de gücü buradadır. Korsakov'un başarısı da her bir enstrümanı büyük bir uyumla bu şekilde yazmış olmasıdır.
Masalın pek çok heyecanlı yeri var. Korsakov da bunu bir senfonik süit olarak yazdığı için bir müzik formu, çeşit çok bölümlerden oluşan her bir bölümde biz masalın bir bölümünü dinliyor oluyoruz. Şimdi bu bölümlerden birinde çok çok güzel sololardan birine sahip enstrüman gelecek. Belki siz çok yakından tanıyorsunuzdur. Klarnet. Klarnet de tahta üflemeli bir çalgı. Abanozdan yapılıyor ve kamışla çalınan bir çalgı. Aynı fagot gibi. Bir senfoni orkestrasında en az iki klarnet oluyor. Onlar da kendi içlerinde ses tonlarına göre değişiyorlar tabii ki. Şimdi bize masalın içindeki festivali, dansları, prens ve prensesin tahterevanla geçişini, denizdeki fırtınayı anlatacak küçük bir soloyu da Barış Yalçınkaya çalacak. Barış da benim çok yakın arkadaşım. Kendisi İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası ve Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası klarnet sanatçısı. Şimdi Barış'ı dinleyelim. Teşekkürler Barış. Bizi enstrümanlarıyla uzak diyarlarda gezdiren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu eseri ve kitapta yer alan eserleri dinlemek istiyorsanız sizler için bir liste hazırladık. Çocuklara dinleme önerileri yazarak Spotify üzerinden ya da İKSV'nin internet sitesinden ya da elinizde fanfar varsa 4. sayfasındaki QR kodu okutarak bu listeye ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda İKSV'nin YouTube sayfasından fanfarı çizgi film olarak izleyebilir, yine İKSV Alt Kat internet sitesinden sesli olarak dinleyebilirsiniz. Hepinize müzik dolu, fanfarlı günler diliyorum. Hoşça kalın.